Bir yere sohbete gitmiştik. Hocam dedi şu kahvede bir emri bir maruf yap dedi bana oraya götüren arkadaşlar. Ya şimdi kahveye girdik, ne diyelim adamlara? Madem buraya geliyorsunuz iyi. Şu karşınızda bak sohbet yeri var. Haftada bir de oraya gidin dedim. Kahveci güldü. Ben kötü bir şey söyleyecek zannettim. Zaten haftada bir oraya bir gitse adam kahveden kurtulacak. <laughs> Anladın mı? İncelik var. Allah kurtarsın inşallah. Allah kardeşlerimizi de kurtarsın. Allah Teala hidayet nasip eylesin. Bizi böyle taşlarla, toplarla, e, maçlarla oyalıyorlar öyle. Uyutuyorlar öyle. Ya koskoca devleti parçaladılar böyle. Şimdi de şu kadar kalan bir avuç toprağımızı parçalamak, bölmek istiyorlar. Bizi uyutarak. Nasıl uyanacağız? Nasıl uyanacağız? Allah uyandırsın inşallah. Ya. Ama hanımların hanımların düzelmesiyle inşallah İslam ayağa kalkacak, dirilecek. Hanımlarda iş bitiyor yani. Bak, e, Meryem validemiz gibi hanımdan hiç erkek görmemiş. Hiç, hiç, hiç. Gördüğü bir tek dayısı Zekeriya Aleyhisselam. Ve ondan İsa Aleyhisselam doğdu. Sevgili e, mezhebimizin imamı İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh, Ebu Hanife diye geçiyor. Değil mi rahmetullahi aleyh? Annesi haram görmemiş, haram dinlememiş, harama el uzatmamış, harama yürümemiş. <clears throat> Sakat kötürüm kör topal diye haram söylememiş, dilsiz diye babası onu tarif ediyor. Babası affedersiniz zifaf gecesi odasına girdiği zaman da güzel bir hanım görünce şok oluyor, kaçıyor hemen dışarıya. Haram birisinin yanına girdim diyerekten baba kayınpederinin yanına gidiyor. Siz diyor beni yanlış birinin odasına gönderdiniz. Hayır evladım diyor. Sen tam e, hedefe gittin. Hadi bakalım. Nasıl olur diyor. Siz bana kör topal demiştiniz. Dilsiz demiştiniz. Evet dedim evladım. Yalan söylemedim. Doğru söyledim. Seni de doğru yere gönderdim. Evet benim kızım dedi. Veyahut da kız kendisi söyledi. İki rivayet fark etmez. Benim kızım dedi. Efendim gözleri görmez derken harama bakmaz dedim. Kulakları duymaz derken haramı dinlemez dedim. Ağzı dilsiz derken dili dilsiz, dilsizlik var derken haram konuşmaz, gıybet etmez, dedikodu etmez, laf getirip götürmez dedim. Eli haram tutmaz, ayaklar harama gitmez, şarkı türküye gitmez, çalgıya çengiye gitmez. Ve dolayısıyla öyle bir hanımdan da İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh gibi bir zat doğuyor değil mi? Yani iyi bir evlat gelmesi için ne lazım? Anaların dört dörtlük olması lazım. Onun için dikkat ederseniz sohbetlerde genelde analara çok şey yapıyoruz, hanımlara çok yükleniyoruz biraz. Çünkü onlarda iş bitiyor. Onlar düzeldi mi her şey düzelecek. Ne? Misal vereyim bir tane. Hanımlar bir düzelse, hanımlar bir yola gelse biiznillahü teala, Allah'ın izniyle Ümmet-i Muhammed yola gelecek.